Giden bir videodan
Abi.
Oğlum yatır şuraya toz paranı. Bir anda böyle ilah ol.
Ay.
Ki boncuklu tabancaymış.
Abi boncuk tabanca.
Harbiden bak göster ki boncuk.
Şey dedim, C T L'ye basamıyorum, pay to win oyun.
<laughs> Sikim.
Ya legendary item var abi.
C T L'ye basıyorsun kanka. Bu eylemi kullanmak için en az beş lira yatırmanız gerekli diye.
Abi oyun
Oyuna girdin mi Ata?
Öf be.
yükleniyor.
Tamam, ben de yükleniyorum. Ben yükleniyorum.
Aa, silah yok.
Ananı sikeyim.
Silaha bak. <laughs> Silaha bak.
Pingim yok, pingim yok. Bak hiçbir şeyim yok. Oyun full.
Ka para verirse devamı gelecek.
Harbiden parayı verirsen göreceksin silah. Bak sesi de yok bak silah.
Baksana bak bak.
Ses yok, ses yok.
Bak ay.
Oh.
<laughs> Silah gözükmüyor, bu ne? Abi bir şey diyeceğim.
Kaba...
Bu ne?
Bir de sağ altta Glock tutuyor sayıyor bak.
Ne?
Oho!
<laughs>
Silah çok iyi.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Benim oyun niye on F P S?
Kanka benimkisi kasıyor. Saçma.
Daha para, para vermen gerekiyor.
Ya Glock niye elinin dışında adamın?
Adam elinde Glock yok bizde.
Para vermem bu arada.
Oha!
Silah sesleri mükemmel. Silah sesleri mükemmel.
Silah şekli mükemmel.
O nasıl silah?
Aa, elimize verdik.
Üf, taktik
Yok lan, bizim elimize vermişsiniz.
Oğlum bir dakika, sesler full mü?
kazanmış.
Ben... Evet. Ne alaka?
Kanka, kanka silah bak.
Oha! O...
Kanka ne oluyor biliyor musun? Kanka oyuna kanka yirmi lira kanka yatırınca kanka susturucu kanka direkt silah kanka ses çıkarmıyor. Ya işte bak. beş, beş lira yatırmış olsan sesin azalacaktı. yirmi lira yatırsan olsan direkt hiç ses çıkmayacaktı. Adam bana da sıkıntı anlayamayacaklar. Hadi bak.
otuz verince böyle yıldırım çarpıyor değil mi amına koyayım?
Evet. <laughs> Atıyor kanka torbakan çekicini alıyor kanka fırlatıyor adam ölüyor.
Evet, adam ölmedi. Sniper'la vurdum, ölmedi.
Ka para ver.
Ya elindeki bu para ver.
Para.
Evet, asist bombayla öldü. Aa, Emir'miş lan. <laughs>
Yalnız götten sikeyim. Bu arada öyle neden ö- benim oyun şu an on iki F P S. Oğlum ayarlar en düşük lan, kafanı göremiyorum. Keltoşsun galiba Ata sen ama.
Oğlum ben C S G O'nun şeyi olsaydım amına koyayım.
Telif mi hepsine?
Evet.
Kanka diyorlar Dust iki değil burası moruk, burası Safranbolu diyorlardır.
Bir... <laughs>
Bu nasıl el bombası? Bombayı inceleyemiyor muyuz?
Ha ne fırlattın amına koyayım.
Ka bu ne? Bu muydu? Oğlum yer ıslandı lan.
Ya işte bak su balonu amına koyayım, para ver. Oğlum bomba, bomba bildiğin su balonuydu amına koyayım.
Chat yok mu chat? Chat yok mu oğlum bu oyunda?
Daha para ver.
Y'ye falan bas, Enter T.
Zaten hepsini kullandım. T, Enter, Ö, J, K, L, M, N, V'ye bile basıyorum yani.
Ya önce para ver sonra chat geliyor. Baksana ölüşe bak
Nasıl ölmüş lan
Harbiden
amına koyayım.
şey öyle?
parayı ver, chat geliyor.
Ananın
Namaz kılıyor resmen.
Öf, oyun donuyor aman.
Bizim orospu çocukları da klavyeyi çeviremiyorlar.
Ay.
Ya C S G O, C
Desert Eagle sağda.
Yo var.
S G O buradan çalıyor.
Aa özelden biri yazıyor ki oyunda koşarak adamların kafasına sık öldürüyorsun taktik diyor benden.
Oğlum.
Kanka at su bombasını.
Su bombası ama.
Bakayım sekiyor mu?
Ya ben galiba hiç para vermemişim. Bende bomba yok.
Aa.
Onun silah vuruş şeyi böyle tak tak tak.
O, o nasıl bir vurması?
Böyle pat böyle öyle bir sekiyor ki silah böyle hani.
Ya sanki minigunla tarıyorsun amına koyayım.
Anında sekiyor.
Odin kullanıyor.
Ka öyle bir bak böyle tak diye böyle sekiyor. Bak bir sık bakayım.
Orospu çocuğu zıplayarak sıkıyor.
Oha.
Takmış oğlum Deagle'da scope var bunun.
Oğlum bu nasıl deagle amına koyayım? Herhalde vuruyor adam.
Ben, ben olsam ben de vururum.
Adama gidiyor herhalde mermi, akıllı mermi.
Kanka bak para verirse senin de öyle olur.
Dümdüz mermi.
Ya diyorum mermi adam otomatik gidiyor.
Ka adamda scope var oğlum Deagle'da.
Kanka bu ne?
Ya mermi otomatik gidiyor diyorum işte bak. Şimdi sıkacak abi mermi adama doğru yamulacak.
Lan.
Bak olur.
Takip ediyor amına.
Ya uğraşamam ya şu anda zaten sıfırlattık seninki de.
Aa, o zaman mantığı kalmıyor. D L C inik değil mi oğlum sizde?
Değil.
Lan sende de inik değil. Ya
Nasıl inik?
Ola.
inik de şey değil. Hani atman falan gerekiyor.
Bu ne oğlum? Bunlar niye rush?
Atalım oğlum.
Kanka güzel ilerliyorsunuz.
Koş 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 koş. Üçü mal gitsin önden.
Bu arada pantolonlar niye tight gibi?
Ne bileyim oğlum.
Overwatch işte.
Hadi Zula.
Galiba ben daha önce söyledim, bizim imleler kabul etmedi Zula'yı.
Bu ne oğlum?
Adam geldi arkadan oğlum. Eee kör, kör oç. Adama bakarak bomba kurdum lan. Oğlum adama bakarak bomba kurdum, öldüremedi beni ya. Oyuna güzel bir inceleme yazayım, söveyim ondan sonra bırakayım. dokuz gigabayt boşa gitti. Yarım saatim çaldı oçlar. Oyundan nasıl çıkıyoruz amına koyayım?
Çıkarak.
Siz bu oyundan ne beklediniz?
Biz beni iki saat eğlendirir diye düşünmüştüm.
Bir de bana indir dedi biliyor musun?
İndirsene oç, oyunum kaldırmadı. Kaldırsa ben eğlenebilirdim oynayarak. Mal aptal olacak rahat girmiş.
Harbiden.